Tüm deprem şehitlerimiz anısına saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Birleşik Krallık'taki dostlarımıza çok teşekkür ederiz. Böyle bir merkezi finanse ettikleri için, destekledikleri için. Bu merkezin aynısından dün Adıyaman'da da açtık. Kasım ayında da Kahramanmaraş'ta açmıştık. Tekrar huzurlarınızda Birleşik Krallık'a şükranlarımızı sunuyoruz. Tabii bu merkezin açılışında çok büyük bir ekip çalışması var. Büyük bir emek var bunun arkasında. Bunun yüzden Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımıza, değerli finansörümüz, hibe sağlayan kuruluş Büyük Britanya, Birleşik Krallık Büyükelçiliğine çok teşekkür ediyoruz. Bu merkez inşallah beklediğimiz gibi, öngördüğümüz gibi güzel hizmetlerde bulunur. Şunu da söyleyeyim ki ara ara geleceğiz, merkezi ziyaret edeceğiz. İnşallah güzel desteklere vesile olur bu merkez. Hepiniz geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ve bugün burada bu merkezde Louisa Winton Hanım ile birlikte olmak, sizlerle birlikte olmak bizim için çok önemli, benim için çok özel. Çünkü kendileri bizler için bütün bu çalışmaların en başından itibaren vazgeçilmez kilit niteliğinde bir ortak oldu. Ve UNDP ve kendilerinin yapmış oldukları çalışmalar sayesinde, onlarla ortaklığımız sayesinde depremin ardından özel ihtiyaç sahibi konumuna olan ve erişime, sosyal bakım erişimine ihtiyaç duyan 1500'ün üzerindeki vatandaşımıza erişim imkanı sağlama imkanı bulduk. Ve bugün burada gördüğümüz bu harika, yaşanabilir, erişilebilir merkezi kurmaktaki yardımlarından dolayı da kendilerine teşekkür ediyoruz.
Gidilecek kilometrece yollar atılacak ilk adımla başlar. Atılan ilk adımla birlikte İngiltere Krallığı'nın ekonomik desteği, UNDP'nin mesai harcaması ve bize vermiş olduğu destek, Kamer Vakfı'nın 3 yıl boyunca burada hem fizyoterapi, hem psikolojik, hem hukuksal destek, hem de farkındalığı arttırmak için yapacakları birçok projeyle birlikte hayat bulan bu müessesemiz hem engellilerimize, hem kadınlarımıza, hem de yaşlılarımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu merkez hem onları koordine edecek, hem de zaman zaman eğitim verecek, hem de birçok sorunu çözmek için gerçekten de hepimiz adına çok hayırlı bir hizmet oldu. Ben tekrar bütün paydaşlarımıza teşekkür ediyorum Hatay adına. Aynı zamanda da buradan faydalanacak bütün insanlarımıza güzel günler geçirmesini, ihtiyaçların azalmasını, mutlu ve huzurlu bir yaşam sürmelerini temenni ediyorum. Tekrar hepimize hayırlı olsun. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bizler de projenin Hatay'ımıza hayırlı
Burası başkanım yaşlı destek birimimiz. Hemşire arkadaşlarımızla birlikte.
So you are the, we're meeting the people in charge. I didn't get it.
Onlar
So. <laughs> Lots and lots of families.
Burası evimiz başkanım.
They are going to work here as a nurse.
Hemşire arkadaşlarımızla
They are nurses.
Sayın Başkanım.
Alo.